Cihan geliyor polisler, hadi. Hemen git ne olur.
Jandarmalar geliyor. Kaya, kendi sağına dön, dümdüz koş oğlum.
Hayırdır? Niye bu kadar korktun? Kim var orada?
Senin bu konakta yerin yok, defol.
Bir yere gitmiyorum. Çakıl!
Uzak şehrin ateşli bir bölümünü daha geride bıraktık. Mardin Albora'da büyük savaşlar dönüyor. Albora'nın reisi olmaya çalışan Ecmel'den büyük oyunlar geliyor. Peki Ecmel amacına ulaşacak mı? Cihan polisten kaçabildi mi? Ne zaman aklanacak? Kaya kurtulacak mı? Polis Boran'ı alacak mı? Ecmel Boran'ı görecek mi? Tüm bu soruların cevabını detaylarıyla beraber vereceğiz. Onunla beraber sürpriz reyting sonuçlarını da sizlerle paylaşacağız. Videonun her zerresi önemli. Lütfen dikkatlice ve sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Bu arada yine video etkileşimlerimiz düştü. Sizden ricam beğeni ve paylaşımlarınızı arttırın. Siz desteğinizi artırırsanız daha güzel videolarla karşınızda oluruz. Hazırsanız analize hemen başlayalım. Evet, tanıtımı izledik. Cihan Ağa'nın polislerden kaçması gerektiğini gördük. Peki Cihan kaçabildi mi? Evet, Cihan Albora kaçtı. Tanıtımda Kaya'nın yanında olmadığını gördük. O yüzden kaçamadığını düşünenler olabilir. Hayır, Cihan kaçtı ama asıl mevzu kaçabilmesi değil. Asıl mevzusu aklanması. Peki aklanacak mı? İşte bu sorunun cevabına az sonra geleceğiz. Bu arada kaçakçı ağanın kaçağa düşmesi de güzel oldu he. Evet, geldik Kaya'ya. Tanıtımın son kısmında Kaya'nın kaçtığını ama çukura düştüğünü gördük. Dostlar, tanıtımda Kaya'ya kötü bir şey olmuyordu. Kaya'nın öyle bir çukura düşmesi de aslında daha iyi oldu. Evet, bulunması zor ama Cihan'ın bir türlü onu bulur. Jandarmanın eline düşmeden Kaya'yı kurtaracaklar. Bir de Kaya'nın jandarmanın eline düşmesi çok daha iyi olurdu. En azından hastaneye götürülür, daha iyi bir tedavi görürdü. Ama sonuçta bu bir dizi ve dizideki karakterler bu tarz bir düşünceye girmişler. Saçmalık olsa da pek de umursamamak lazım. Velhasıl Kaya Cihangil tarafından bulunup ameliyata alınacak. Alya tanıdık bir doktor getirdi. O doktorun eliyle Kaya'yı kurtaracaklar. Kurmiye bir şey olması çoğu izleyici sarsar. O bakıma da bu mevzu üzerinden güzel bir dram yaratmaları gerekiyor. Şimdilik o dramı görmediğimi söyleyebilirim ama yeni bölümde ne olur nasıl olur bilmiyorum. Bu arada Hasan dayı Kaya için kendini feda ediyordu. Polis dayıyı alıp karakola götürecek. Dayının içeride ya da dışarıda olmasının pek bir farkı yok. Cihan Ağa dayının yakalandığını ama Kaya'nın görünmediğini görüp ormana girecekler ve Kaya'yı kurtaracaklar. Bu arada geçen videoda Cihan'ın kaçağa düşeceğini ve polis tarafından aranacağını söylemiştim. E bu da Süleyman'dan size güzel analizler geldiğinin kanıtı olsun. Kardeşiniz boşuna burada değil ha. Videoları beğenmeyi de unutmuyorsunuz.
Geldik Cihan'ın ne zaman aklanacağına. Dostlar, Cihan Albora'nın kaçak dolaşması uzun sürmeyecek. Geçen videoda konuştuk mu bilmiyorum ama pek uzun sürmeyecek. Bu bölüm olmazsa maksimum diğer bölüme aklanacak. Avukat Erol'un yardımıyla bu işi çözmeye çalışacaklar. Dizinin orijinalinde aklanması uzun sürmüyordu ama burada nasıl olur bilmiyorum. Bir de bu kadar hengamede Kaya'yı korumakla uğraşmaları çok büyük sıkıntı. Yine her zamanki lafıma geliyoruz. Dizi ekibi böylesine zamanlarda ekstra heyecan yaratarak diziyi coşturması bazen iyi bazen de kötü etki yaratıyor. Bu defa iyi olduğunun altını çizmek istiyorum. Geldik Boran'a. Polis konağa girip Boran'ı görecek. Şimdi iki ihtimal var. Onları değerlendirelim. Birinci ihtimal polisin Boran'ı Boran olarak bilmesi. İkinci ihtimal ise polisin Boran'ı başka biri olarak bilmesi. İlk ihtimal değil. İkinci ihtimal şu an için geçerli ama tabii şöyle de bir şey var. Ecmel Boran'ın olduğu odaya girip Boran'ın Boran olduğunu söylerse polis Boran'ı alır. Almasa da en azından yaşadığını öğrenir ama Ecmel içeriye girmezse, sadece polis içeriye girerse, Boran'ı başka bir adla başka bir kimlikle polise tanıtırlarsa o iş tamam. Boran yakalanmaz. Anlayacağınız mevzu bu. Peki sizce Boran alınacak mı ya da alınmasını ister misiniz? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Bu arada izleyici Boran mevzusundan sıkılmıştı. Boran mevzusunu biraz kenara itip aksiyona girmeleri izleyicinin izleme isteğini geri getirmiş oldu. Dizi ekibini bu hamlesinden dolayı tebrik ediyorum. Geldik en belalı mevzuya. Ecmel, Boran'ı görecek mi sorusunun cevabına. Dostlar, Ecmel'in Boran'ı görecek olması hem Boran adına hem de Alboralar adına çok kötü olur. O bakıma da Ecmel'in Boran'ı görmemesi gerekiyor. Ecmel'in bu bölüm konağa girdiğini tanıtımda gördük. Hatta Alya Ecmel'in odaya girmesine izin vermeyince Ecmel'in Alya'ya silah çektiğini de gördük. O sürtüşme sonucunda oraya polis gelecek ve Ecmel eline aldığı silahı geri yerine koyacak. Anlayacağınız Ecmel'in eli boş olacak. Polis Boran'ı anlamayacak dedik. Peki Ecmel'in orada öyle bir sahne yaşaması ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor dostlar. Nasıl zamanında Şahin ofisten şüphelenip ofise girip Boran'ı gördüyse Ecmel de konağa girip Boran'ı görebilir. Artık orası Ecmel'in gireceği ilk hedef olacak. Daha doğrusu girmeye çalışacağı ilk hedef olacak. O bakıma da Boran için tehlike çanları çalıyor. Evet, bunun bilincindesiniz. Peki Ecmel ne zaman o eve girecek derseniz de dostlar, Ecmel'in Boran'ın yaşadığını öğrenmesi uzun sürmeyecek. Çünkü az önce de dediğim nedenden dolayı orası artık bir hedef haline geldiği için yakında Boran mevzusu patlak verecektir. Artık bölümler ilerledikçe de analizini yaparız. Bu arada Ecmel'in o odaya girmesi sadece Boran'ın yaşadığını öğrenmesi demektir. Oğlu olduğunu öğrenmesi de ayrı bir vakitte olacak.
Daha oraya var. Boran mevzusu açığa çıktıktan sonra Albora'da hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bir de analizler bazen derin bazen de üstten oluyor. Geçen videoda çok derin konuştuk. Uzun uzadıya detay verdik. Bu videoda da bazı konuları üstten konuşuyoruz. Bu işin normal akışı budur. Bilginiz olsun. Her zaman aynı çizgide maalesef gidilmiyor. Evet, geldik reytinglere. Sonuçlar ekranda da göründüğü gibi muazzam. Dizi ekibini kutluyorum. Bölüm tanıtımlarından dolayı reytingler uçuşa geçti. Bölümde aksiyonun olması birçok izleyiciyi diziye tekrardan bağladı. Bir de Boran sahnelerinin az olması da aynı şekilde Cihan sever izleyiciyi bölümden soğutmadı. Üstteki orana bakarsanız bir günün tüm izleyicilerinin yüzde kırk beşinin sadece Uzak Şehir'i izlemiş olması çok çok büyük bir başarıdır. Bakın çok büyük demedim. Çok çok büyük bir başarıdır. Kendilerini kutluyorum. Evet, geldik bölüm değerlendirmesine. Bölüm genel anlamda aksiyon bakımından çok iyiydi. İlk sezondan beridir bu bölümlerin hayalini kuruyorduk. En azından benim izleyicimin çoğu bunu bekliyordu. Beklediğimiz oldu. Cihanların patlama sahnesinden tutun da Şahin'in dövüş sahnesine, ondan tutun da Sadakat'le Alya'nın çatışma sahnesine kadar bölüm on numaraydı. Bölüme puanım dokuz yıldız. Böyle bölümler geldiği sürece az önceki reytingleri almaya devam ederler. İkinci sezonu böyle devam ettikleri sürece de üçüncü sezona dizi ekibi çok daha iyi hazırlanabilir. Dizi çoğu zaman boykotla karşılaşsa da tam tersi yönde ekstra reyting kazanıyor. Hala anlamış değilim. Evet, dizi çok iyi ama böylesine yüksek reytingleri hak ediyor mu? İşte ben de orada kararsızım. Tak- takdir elbette izleyicinindir. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Evet dostlar, bu videoda burada sona erdi. Kanalımın izlenmeleri düşüyor. Sizden ricam yaz ayında üç ay yoktuk ya. Düşen izlenmelerimizi toplamamız ve bu işe daha çok yapışmamız adına videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmuyorsunuz. Beğenin, paylaşın, yorum yapın ki dahası gelsin. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hadi eyvallah.